Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Cumhur İttifakı Adana Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Fatih Mehmet Kocaispir, Adana ve Yüreğir otuz bir Mart için kararını vermiş. Hayırlı uğurlu olsun. Cumhur İttifakı'nın hizmet bayrağını Adana'ya dalgalandıracağız dedi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın katılımıyla Yüreğir Belediyesi Doğankent Kültür Evi önünde düzenlenen miting büyük bir coşkuyla gerçekleşti. Coşku kalabalığı hitap eden Başkan Kocaispir, görüyorum ki Adana ve Yüreğir otuz bir Mart için kararını vermiş. Hayırlı uğurlu olsun. Hepiniz her zaman bu kardeşinizi bağrınıza bastınız. Yüreğin imkanları ölçüsünde sizlere hizmet etmeye gayret gösterdik. Bundan sonra da inşallah desteğinizi Büyükşehir Belediye Başkan seçildiğimde Cumhur İttifakı'nın hizmet bayrağını Adana'da, Yüreğir'de, Doğankent'te dalgalandıracağız. bir Nisan sabahı Adana'da yepyeni bir dönem başlayacak diye konuştu.
Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Spor Salonu'nda otuz bir Mart Mahalli İdareler Genel Seçimi aday tanıtım toplantısı düzenlendi. Adana adayları vitrine çıktı. Konuşmanın ardından Özgür Özel, otuzu Büyükşehir elli bir il olmak üzere belediye başkan adaylarını partileri selamlamak üzere tek tek sahneye çağırdı. Adana için başta Adana Büyükşehir Belediye Başkanı ve Başkan adayı Zeydan Karalar olmak üzere on beş ilçenin adayları sahneye çıkıp partilerini selamladı. Bal Ligi yedinci grupta mücadele eden temsilcimiz Ceyhan Spor'da kulüp başkanı Fahrettin Varlı ve yönetimi yeşil beyazları başarıya taşımak var gücüyle çalışmalarına devam ediyor. Tam Adana T V ve gazetesi imtiyaz sahibi Ersin Sucu, Ceyhan Spor Denetim Kurulu Başkanlığı'na getirildi. Ceyhan Spor evinde Adana beş Ocak F K'yı konuk etti. Ceyhan sentetik sahada oynanan karşılaşmada Adana beş Ocak F K ile ilk yarıda bulduğu üç golle üç puan almayı başardı. Ceyhan Spor'da Eren Özaydemir'in kırmızı kart görerek takımı on kişi bıraktı. Ceyhan Spor taraftarları yönetime tepki gösterince kısa süreli taraftarlarla yöneticiler arasında tartıştı. Ceyhan Spor Teknik Direktörü Ramazan Abacı sosyal medya hesabından istifasını duyurdu. Abacı, ayrılıklarda sevdaya dahildir diyerek memleketimin milli takımının daha iyi yerlere gelmesi adına istifa ediyorum. Bana inanan, güvenen Ceyhan Spor Kulüp Başkanımız Fahrettin Varlı'ya, İlçe Spor Müdürümüz Abbas Şengül'e teşekkür ederim dedi. Cumhuriyet Halk Partisi tarafından Seyhan Belediye Başkan adayı olarak gösterilmeyen Akif Kemal Akay, Oya Tekin'in aday gösterilmesinin ardından Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettiğini duyurmuştu. Akay'ın istifa etmesinin ardından İYİ Parti saflarına katılacağı iddia edilmişti. İddialar Akay'ın İYİ Parti Adana Büyükşehir Belediye Başkan adayı Ayyüce Türkeş'in ziyaretiyle doğrulanmış oldu. Türkeş, İYİ Parti ailesine katılan Seyhan Belediye Başkanımız Sayın Akif Kemal Akay'a hoş geldiniz diyorum. Adana'mızı da iyi belediyecilik ile tanıştıracağımız günler çok yakın. Adana'nın hakkı da fazlasıyla Seyhan'ın hakkı da fazlası dedi. Tam Adana Televizyon Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik iki bin yirmi üç yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı altı, Ceyhan. Telefon sıfır beş yüz kırk üç beş yüz yetmiş beş doksan altı sıfır altı.